Serhat yanarsın kaç. Ya bize bakıp yapmasınlar zaten, videodan izlesinler.
Oha.
Akif! Akif! Evet arkadaşlar, bir sonraki hayat hilesi. <laughs>
Sen Enes Batur mu oldun? Evet arkadaşlar.
Ya bunu boş verin arkadaşlar. Bak ben size söyleyeyim. <laughs> Çabuk.
Roketimiz için bir şey hazırladık, alan. Gözüküyor. <laughs> Bak yandan bak.
Ana!
Arkadaşlar herkese merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizlerle başlıklarına belli olduğu üzere birkaç yeni TikTok trendini deneyeceğiz. Biz birkaç tanesini izleyince oha bu oluyor mu gerçekten de çok merak ediyoruz.
Ben TikTok'un genelde yemekleriyle içli dışlıyım. Çünkü çok pratik ve güzel oluyorlar. Bundan sonra TikTok yemek şeyleri, yani aperatif şeyler de çekeceğiz. Ama buradakilerin hiçbirini ben bilmiyordum. Abim bana gösterdi. Ben de o oldum. İnşallah bize de o olur. <laughs> Siz de o dersiniz.
<laughs> Şimdi çok fazla uzatmadan videoya geçelim diyorum.
<laughs>
Çünkü çok merak ediyorum.
Ben de. <laughs>
İlk deneyimiz, suyun içerisine jelibon dökeceğiz.
Ama normal bir kaba değil. <laughs> Serhat'a 3 TL'ye tencere aldık arkadaşlar, bakın. Altına mikrodalgaya da girer yazıyor böyle. Bum patlayacak <laughs> ama çok güzel değil mi? Ben zorladım alsın diye.
<laughs> Şimdi deneyimiz arkadaşlar. İlk deneyimiz, TikTok'ta herkes bu jelibonların hepsini suya atıyor. 12 saat bekliyor ve sonra bunların hepsi şişiyormuş.
Farklı renkler koy.
Tamam.
Çok su koymuşsun ya. <laughs> Yarına şey olacak.
Farklı renkler derken zaten iki renk varmış ki.
Kapağı delecek bununla. <laughs>
Mecbur.
3 ondan 3 ondan koy.
Tamam, şimdi bunu.
12 saat sonra abim çekecek onu.
Evet, 12 saat sonra biz görüşürüz ama sizin için bir saniye sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar son durum bu şekilde ama şöyle bir şey oldu. Biz bunun videosunu çekmiştik. Yani çektiğimizi zannediyorduk ama çekmemişiz. Şöyle bir daha göstereyim hemen. Bakın şöyle büyüdüler. Evet, bu life hack çalışıyor. <laughs> Yani büyüyorlar. Ama çok yumuş yumuş oldukları için dağıldılar yani elimize aldığımız zaman. Bu şekildeler. Ama life hack çalışıyor. Bir sonraki life hack'e geçiyoruz arkadaşlar. Zaten son zamanlarda herkes görmüştür herhalde bunu. Ya da şimdi göreceğinizde çok şok olacağınız bir şey. Ben gördüm.
Ben görmedim.
<laughs> İzlettim ya. Hani bu kadar oynama kameralar.
Hayır hayır. Hayır, senden önce görmedim ya. Sen görünce şaşırdım.
Ha, tamam, özür dilerim. Tamam.
<laughs> Şimdi bu hologramı deneyeceğiz.
Mini de.
Ben çok merak ediyorum. Gerçekten bu hilelerin arasında en çok merak ettiğim.
Ben de merak ediyorum.
Şöyle <laughs> yan tarafa koyalım.
İnşallah bizden de kuş çıkar.
Onu yapacağız. Onun için de bu tarz şeffaf plastik bir şeye ihtiyacımız vardı. Sadece tek bir şey bulamadık böyle. O yüzden poşet dosya bulabildik kırtasiyeden. Bundan yapacağız. Şimdi bizim izlediğimiz videoda normalde ya birkaç tane video izledik. Bunda 4'e 1 olarak aslında söylüyorlar. Ama birisi de şey yapmış. 10 santime göre ayarlamış. Şimdi ben yapayım, ona göre ölçüleri yan tarafa koyarım, tamam mı?
Evet arkadaşlar, bugün bir de abim Play-Doh oyun hamuru aldı. Neden? Çocukların el ve göz becerilerini geliştiriyor. <laughs> Serhat'ın el ve gözünü geliştireceğiz.
Şöyle bir şey hallettik. Anam yamuk olmuş lan. Ama buradan bakınca bir yamuk duruyor. Neyse, böyle bir
Ya kuş girer onun içine.
şöyle bir şey yaptık. Bunun işte şurası 10 santim, yükseklik 7, şurası da 2 santim falan. Beyza onu yaparken biz de bir yandan solucanlarımıza bakalım. Bir değişiklik var mı?
Uf. Var bak, dışı asitlenmiş arkadaş.
Aynen.
Bak şuna bir bak bak.
Ya hayır, o sudan kaynaklı. Yok, bir şişme yok şu anda.
12 saat diyor zaten. 12 dakika olmadı da. <laughs> Oldu.
4 tane keseceğiz işte, birleştireceğiz. Aa, bant lazım. Akif'ten bant isteriz şimdi.
Akif! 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 Hep yanlarını ziyan etti arkadaşlar ya. Şalım bozulmuş, hiç söylemiyor musun? <laughs>
Bugün bir boş yapasım var.
Ananı satayım.
<laughs> Satayım.
Bunlar... <laughs>
Yap hadi kes.
Lan oğlum bu niye büyük oldu bunlar? Ya bize bakıp yapmasınlar zaten, videodan izlesinler.
Tam bizimkisi oldu. Allah'ım bir benim kestiklerime bak, bir de şuna bak Allah'ım, bu kız niye böyle?
<laughs> Küçükken niye ben sana yaptırıyordum resimlerimi o zaman ya? Yapabilsem ben saf mıyım? Niye sana vereyim? Benimki daha güzel gözüküyor oradan. Nesi var ya?
Beyza o şurayı niye kes?
La bantlayacağız ya. Kuşun ayağı kadar bir şey o be.
YouTube'a direkt hologram yazıyoruz. Burada çıkan bir tane videoyu oynatacağız. Hadi bakalım.
Çok heyecanlıyım.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gözüküyor. <laughs> Bak yandan bak.
Ana! Serhat!
Yok, kapanmadı.
Aa, benim kuş geldi. Ana Serhat ortada bak. Ay çok küçüldü.
Aha, gözüküyor.
Kapat ışığı.
Kapat ışığı falan kapat.
Ay balık.
Bak orada da gözüküyor. Gördün mü?
Ama onu yakınlaştırmamız lazım.
Tamam, öyle de bir çekeyim.
<gasps> Aha bak.
Oha.
Şuradaki gördünüz mü bak.
Bakın.
Kabın içinde.
Aman Allah.
Kuşu yap kuşu. Serhat pencerende çıkıyor. <laughs> Kuş küçüldü. <gasps> Oha çok güzel ya.
Oha. Oo.
Köpek balığı. Wow.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz olmasına ihtimal vermediğimiz en büyük hayalimizi gerçekleştirdik ve şununla yani.
<laughs> Özellikle.
Hani bizimkisi gerçekten aşırı asimetrik oldu yani. Hiçbir <laughs> şeyi yok. Ama ona rağmen ne kadar özensiz yaparsanız yapın oluyor.
Baya büyük bir şey becermiş gibi hissettim kendimi. <laughs>
Hani şu an 2050'deymişiz gibi falan değil mi böyle?
Evet aynen.
Siz de muhakkak deneyin arkadaşlar. Hiçbir zorluğu yok. Şöyle bir şey bantlıyorsunuz. Tabletin üstüne koyun veya telefonun üzerine. Bu kadar. Şimdi bir sonraki hilemize geçelim. Bu hilemiz için de mutfağa geldik şimdi. Mutfakta biz dün birazcık portakal sıktık. Onun da şöyle baş taraflarını ne yaptı?
Koparmadık. Yani onun ortada ipi var ya arkadaşlar, hani böyle. Onu koparmıyoruz. Ben bunu TikTok şeyinde gördüm. Burasını yakıyoruz ama onlar daha kase gibi yapıyor. İçine sıvı yağ koyuyorlar. Yakıyorlar, daha uzun süreli oluyormuş. Ama biz bunu yarıdan değil de sadece tepeden kestik. <laughs> Olsun. Önemli olan kokuyor mu ona bakacağız.
Evet.
Güzel kokuyor mu? Bu arada çakması <laughs> yok. O yüzden ocaktan yakıp geliyor ablam.
<laughs> Biz dün birazcık böyle şunda falan bıraktık kurusun diye ama yine birazcık yaş, umarım yanar.
Ana. Yüksek. <gasps> Anam elim yandı.
Belanı vermesin.
Gözükmüyor ki. Göstersene. Ana. Islak diye mi çıtırıyor?
Olabilir.
Ama bak bu yanmıyor. Bu tütsü gibi herhalde. Elimi de yaktım. Yok.
O TikTok videosunda yanmıyor muydu?
Hatırlamıyorum. Ben de şu an onu <laughs> hatırlamaya çalışıyorum.
Şöyle sanki bir yanacak gibi ama
Islak olduğu için mi yanmıyor acaba? Şunu tutuşturayım. Şu kuru.
geliyor mu portakal kokusu?
Yok.
Vallahi bana da gel.
Kabuğunu yakacağım ben arkadaşlar. O koku gelecek buraya.
<laughs>
Ya bunu boş verin arkadaşlar. Bak ben size söyleyeyim.
Siz gidin mum alın.
<laughs> Yok yok. Şey var ya, portakalı yiyin. Kabuklarını böyle soyun. Sonra peteğin üstüne koyun. Odadan çıkın. Geldiğiniz zaman onlar kuruyor ve gerçekten içerisi portakal kokuyor. Bak size bir şey yapamaz.
Şunu yak hadi.
Size bir şey yapmasam da nasıl yapacağınızı söylüyorum.
Yok yok, bu hile olmadı arkadaşlar. Geçiyoruz.
Ben sövmüyorum. <laughs> Arkadaşlar yeni hile buldum. Ay.
Şimdi hazır mutfaktayken bir hilemiz daha var mutfakta. Hemen onu geçelim.
Üf, ay.
Geçiyoruz. Bu hilemizde de poşet çayı roket gibi fırlatmayı deneyeceğiz. Şimdi öncelikle bir adet poşet çaya ihtiyacımız var. Bunu kesiyormuşuz. Sonra yakıyormuşuz. Fış diyor uçuyormuş. Deneyelim.
Düşerse yer içindekiler dökülür. Akşam içersin onu. Demleme çay işte.
Bu ortası. Başka poşet çay var mı? Bak bakayım. Şunu deniyoruz. Buram buram kayısı kokuyor. Hı, bak bununki öyle değil.
Tüh. Gitti bergamotlu çay.
<laughs> Şimdi bunu böyle açıyorlar. Şimdi bunun için masada falan yapmayalım. Herhangi bir şey olabilir. Bu yüzden yere geçiyoruz. Şöyle roketimiz için bir şey hazırladık.
Çabuk.
Alan. Şöyle iyice yuvarlak yapalım da. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Yakutunu ben veriyorum. Heh.
<laughs> Bir dakika dur.
Roket.
Hah, tamam.
Ateş. Ateş.
Lan bir de üzerimize falan gelmesin.
Bismillahirrahmanirrahim. Nereden yandan mı ki?
Ha, fark etmez, bir yerden yapıyorlar.
Anam, bismillah, bismillah, bismillah. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Yanıyoruz, yanıyoruz. Serhat yanarsın kaç.
Oha!
Anam. Serhat hayallerimiz gibi uçtu gidiyor. Çok zevkli, bir tane daha yapalım.
Çekmiyormuş.
Senin Allah cezanı.
Arkadaşlar biz çektiğini zannediyorduk ama çekmemişiz. Ama <laughs> zaten bir daha yapacaktık çünkü çok eğlenceli ve oluyor. Aha.
Anam.
Berat yanıyor. Hologramdaki kuş gibi uçtu gitti. <laughs>
Az önceki daha fazla...
Serhat sen de köşeye sıkışmış gibisin.
Az önceki daha yukarı çıkmıştı. Arkadaşlar bu görev tamamlandı ve başarıyla da oldu yani, bir işe yaradı. Şimdi bir sonraki hayat hilemize geçiyoruz.
Ne? Sonraki?
Ne?
Yok ki. Evet arkadaşlar, bir sonraki hayat hilesi. <laughs>
Sen Enes Batur mu oldun? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu şekildeydi. Daha fazla uzatmayalım videoyu.
Biz bu videodan sonra yemek hayat hilelerini deneyeceğiz. İnşallah onlar güzel olur. Portakal patlama.
Peki <laughs> bu hayat hilelerinde en beğendiğin hangisiydi?
Kuş.
<laughs> Benim de hologram çok hoşumuza gitti. Gerçekten harikaydı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu serinin devamı gelmesi için yorumlarda belirtebilirsiniz en devamı gelsin diye. Biz de yeni çıkan trend, viral hayat hilelerini tekrar deneriz Beyza ile birlikte. Umarım sevmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beyza konuk olduğu için de teşekkür ederim.